Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sekiz Mart Salı akşamı yayınlanacak olan bölümde oynanılan ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı onu açıklayacağım. İlk olarak Survivor All Star'a rahatsızlığı nedeniyle devam edemeyen daha sonrasında Türkiye'ye dönüş yapan Aycan Yanaç dün gece saatlerinde Instagram hesabının story bölümünde adeta isyan etti. Kendisine bizi bıraktın gibi şeyler yazan takipçilerine böyle destek verecekseniz, böyle sevecekseniz sevmeyin dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Survivor All Star'da sosyal medyayı ikiye bölen o hareket. Geçen akşam yayınlanan bölümde ödül oyunu esnasında Adem ile Ogeday mücadelesinde Ogeday'ın oyun alanı dışarısına kaçan topunu oyun alanında tutarak Ogeday'a veren Bora'nın bu hareketi sosyal medyada tartışma konusu oldu. İzleyicilerin bir kısmı Bora'nın bu hareketi Adem'in kaybetmesi için kasıtlı olarak yaptığını savunurken bir kısmı ise Bora'nın hakkaniyetli olduğunu savundu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Bora doğru olan Sizce Bora doğru olanı mı yaptı?
Adem! Adem havada aldı o topu.
Survivor iki bin on dört yarışmacılarından Ahmet Dursun eski dostlarını yalnız bırakmadı. Önümüzdeki altı elemenin kaderini belirleyecek olan büyük oylamanın başlamasının ardından Ahmet Dursun Instagram hesabında iki bin on dört sezonunda dostlukları çokça konuşulan isimlerden Merve Aydın ile Gökhan Keser'e destek verdi. Ayrıca Ahmet Dursun yaptığı bir diğer paylaşımda da Nisa'yı unutmadı. Survivor iki bin yirmi bir yarışmacısı Sergen Bayar, Ayşe Yüksel için destek paylaşımında bulundu. Ünlü iki oyuncu Tolgahan Sayışman ve Aslan Malbora S M S oylamasında Gökhan Keser'e destek paylaşımı yaptılar. Adem ve Bora tartışması sonrasında Melisa Emir Bayer Bora hakkında yorum yaptı. Melisa Emir Bayer, iki bin on dokuz Bora antipatikliğine kaldığı yerden devam ediyor yorumunda bulundu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hikmet ve Yasin tartışması sonrasında Acun Ilıcalı Yasin'e şunu söyledi. Yasin sana diyorum. Burada bir ihraç sebebi yok ama şunu da söyleyeyim. Senin bu hareketlerini kaldıracağız diye bir durum da yok, haberin olsun. Seda Yasin hakkında şu yorumu yaptı. Yasin'i rakibim olarak görmüyorum. Ama ikide bir bizi atlıyor cümlelerinde ya şunu anla artık, biz grup olduğumuz için değil, burada açız ve senin performansın iyi değil. Bunu niye anlamıyorsun? Survivor'da ömrü çok uzun değil zaten yorumunda bulundu. Sizce Seda bu yorumunda haklı mı? Bir Survivor izleyicisinin Yasin hakkındaki yorumu şu şekilde. Adamı Hikmet'le yaşadığı kavgadan dolayı altı ödülden men edersiniz. Yasin'i hem psikolojik çöküntünün hem de açlığın tam ortasına koyup çekilmiş oluyorsunuz. Ve bu yüzden oyuna bileme gelmemiş. Üzüldüm şu an Yasin'in haline. Siz Hikmet ve Yasin tartışmasında kimi haklı buluyorsunuz? Sizce Yasin'in üstüne çok mu gidildi? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu videomuzda söylediğimiz gibi ilk dokunulmazlığı ünlüler takımı kazandı. Bildik, bilmeye de devam edeceğiz.
Dokunulmazlığı ünlülerin kazanmasıyla birlikte ilk eleme adayı yine Yasin Obuz oldu. Yasin Obuz eleme adayı olmayı hak etti mi? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtiniz. Gelelim sekiz Mart Salı akşamı yayınlanacak olan bölümde oynanılan ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı onu açıklayacağım. sekiz Mart Salı akşamı yayınlanan bölümde ikinci dokunulmazlığı kazanan takım Gönüllüler takımı olmuştur. Yani dokunulmazlık gönüllülerin, siz ne düşünüyorsunuz? Sizden ricam iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.